Karakter Ağacı kanalımıza hoş geldiniz. Filmlerde yer alan karakterlerin incelemelerini artık bu kanalda bulacaksınız. Nuri Bilge Ceylan filmleri içeren bu serimizde ilk olarak Kasaba filminin karakterlerini ele alacağız. Nuri Bilge Ceylan'ın ilk uzun metrajlı filmi olan Kasaba, bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayata geçti. Bu videoda Kasaba filminin karakterleri tek tek ele alınarak karakter şeması çıkarılacaktır. Bu filmden önce Koza adlı kısa filminde annesi ve babasını oynatan, simgesel anlatı derinliğini ilk kısa filminde gösteren Nuri Bilge Ceylan, ilk uzun metrajlı filminde kamerasını bir kasabaya çeviriyor. Fotoğrafçılıktan gelen görsel zenginliğini ilk uzun metrajlı filminde ortaya koymaya başlayan Nuri Bilge Ceylan, kıştan bahar mevsimine geçerken kasabadaki bir ailenin gününü aktararak izleyiciyi düşünsel bir yolculuğa çıkarıyor. Kasabada iki çocuğun bulunduğu bölümden başlayarak dört kısımdan oluşan hikaye örgüsüyle bir ailenin bir günü anlatılıyor. Aileden üç kuşağın yer aldığı öyküde kasaba içinde sıkışan hayatın kendi içindeki derin yolculuğu izleyiciye sunuluyor. Görsel anlatının öne çıktığı Nuri Bilge Ceylan'ın ilk uzun metrajlı filmi Kasaba, anlatı derinliğini kurduğu imgesel zeminde seyirciye aktarıyor. Kasabada bulunan insanların iç dünyaları, yaşadıkları dönüşüm ve değişimler aile üzerinden izleyiciye veriliyor. İnsan doğa, birey toplum, ölüm yaşam ve birçok sorgulamanın yapıldığı film, aile bireylerinin konuşmaları ve anıları üzerinden izleyiciye aktarılıyor. Film, Nuri Bilge Ceylan'ın ablası olan Emine Ceylan tarafından yazılan Mısır Tarlası adlı bir öyküden yola çıkılarak Nuri Bilge Ceylan'ın memleketi Çanakkale'nin Yenice ilçesinde çekiliyor. Mısır Tarlası adlı öykü Emine Ceylan'ın Kış Yolculuğu adlı kitabında bulunmaktadır. Kasaba filmine kısa bir giriş yaptıktan sonra filmdeki karakterlere geçebiliriz. Karakter ağacı şemasını çıkarmaya başlıyoruz. Kasaba filmi çocuklarla başladığı için ve film çocukların bulunduğu mekanları takip ederek ilerlediği için karakter ağacında merkez olarak çocuklardan başlıyoruz. bir. Asiye. Asiye on bir yaşındadır. Ailenin kız çocuğudur. Kasaba okulunda öğrenim görmektedir. Kardeşi Ali ile birlikte insan-doğa ilişkisini sorgulayan sahnelerde ağırlıkla yer almaktadır. İnsan-insan ve insan-doğa arasındaki bağlantı aşamasında duran karakterlerden biridir. Doğa ile kültür arasında toplumsal hayatın getirdiklerini anlamlandırmaya çalışan okuldaki sahneyle kendisini görürüz. Daha sonra kardeşiyle birlikte doğa yürüyüşü sahnesinde kendisini görmeye devam ederiz. Sonrasında da aile bireylerinin yanında konuşmaları dinler. on bir yaşındaki Asiye rolünü Havva Sağlam canlandırmaktadır.
iki. Ali. Ablası Asiye'den dört yaş küçük olan Ali, ailenin erkek çocuğudur. Filmin ilk kısımlarında ablası Asiye ile okul dönüşü ormanda gezdikleri sahnelerde insan-doğa ilişkisi üzerine çeşitli izlekler Ali üzerinden verilir. İnsan-doğa ilişkisi üzerinde önemli bir yerde durmaktadır. Aynı zamanda yaşam-ölüm simgelerini bize çeşitli sahnelerde gösteren kişidir. Doğa içinde sürekli meraklıdır ve doğada bulunan canlılara karşı gücünü göstermeye çalışmaktadır. Ablası Asiye ile birlikte doğa yürüyüşü yaparken görülen her türlü sahnede bize kasaba ortamında insan-doğa ilişkisi üzerinde yorumlar yapmamızı sağlar. Ali rolünü Cihat Bütün canlandırmaktadır. üç. Anne. Tipik bir Anadolu kadını özelliğindedir. Çocuklarına uyarılar yapar. Anne, mısır tarlasında toplanan ürünleri ayıklar. Çocuklar ormandan döndükten sonra filmdeki sahnelerini görmeye başlarız. Bahçede yanan ateşin başında geçmiş gelecek, eski yeni gibi kavramlar üzerinden çeşitli konuşmalar yaşanırken genelde dinleyici durumundadır. Üretkenlik izlenimi içinde sürekli çalıştığı görülür. Annenin filmde bir adı yoktur. Çocukların annesi olarak biliriz sadece. Anne rolünü Semra Yılmaz canlandırmaktadır. dört. Baba Emin. Kasabada bulunan diğer kişilerin aksine okumak için zor şartlarda çabalamış, Amerika'da öğrenim görmüş kişidir. Filmde baba rolündedir. Eğitim görmüştür. Genel tarih bilgisi anlattığı tarihi konularda belli olur. Ancak Amerika'da okuduktan sonra kasabasına geri dönmüştür. Bölgede okuyan tek kişi olarak orada bulunan diğer kişilerin aksine bilimi savunan kişidir. Akşam saatinde bahçedeki ateşin başında öğrenim gördüğünü belli eden kuramsal açıklamalar yapar. Karakter incelemesine iki çocuktan yola çıktığımız için çocuklara göre onların babasıdır. Baba rolünü Sercihan Alioğlu canlandırmaktadır. Bazı kaynaklarda Emin isminin dede karakteri olduğu yazsa da film dikkatli izlendiğinde gerçek anlaşılmaktadır. Emin karakteri babadır. beş. Saffet. Filmde diğer karakterlerin bulunduğu kasabalı düşüncesinden çok farklı olan ancak yine de kasabada kalan karakterdir. Aile bireyleriyle ters düşen düşüncelerini bahçedeki ateşin başında yapılan konuşmalarda görürüz. Her fırsatta kasabadan gitmenin yollarını arayan Saffet, askere gitmiş ve sonrasında kafasında kurduğu bütün planları bırakıp yeniden kasabaya geri dönmüştür. Çekip gitme isteği olsa da bulunduğu yerden kopamamış ancak kasabada bulunan herkesten daha uyumsuz biri olarak kalmıştır. Saffet rolünü Mehmet Emin Toprak canlandırmaktadır.
Saffet'in babası. Aile bireylerinin konuşması sırasında orada olmayan ama bahsedilen kişilerden biridir. Söz arasında öldüğü belirtilir. Nasıl öldüğü söylenmez ve konuşma sırasında adı geçmez. Saffet'in babasına benzediği ima edilir. Saffet karakterinin babası filmdeki baba karakteri olan Emin değildir. Çünkü Emin karakteri Saffet'in amcasıdır. Öldüğü söylenen Saffet'in babası Emin'den büyüktür. altı. Dede Nuri. Asiye ve Ali'nin aile bireylerinin olduğu bahçeye girmesiyle filmde gerçek anlamda kendisini görmeye başlarız. Ateş başındayken aile bireyleriyle konuşma sırasında savaş yıllarındaki anılarından bahseder. Savaş yıllarında esir düştüğü o anılarını aile bireylerine aktarır. İnançlı biridir ve bir süre daha yaşamak ister. Yaşam, ölüm, genç yaşlı izleklerinde filmin önemli bir noktasındadır. Çocukların ve Saffet'in dedesidir. Çocukların gözünden ilerlediğimiz için birçok yerde de dede karakteri olarak belirtilir. Saffet'in ölen babasının ve Emin'in babasıdır. Dede rolünü Mehmet Emin Ceylan canlandırmaktadır. Büyükanne veya nine. Bahçede aile bireyleri konuşurken tıpkı anne karakteri gibi çalışan bir diğer kişi de ninedir. Nine daha çok konuşmaları dinleyici konumdadır. Erkekler arasındaki konuşmalara nadiren dahil olur. Konuşmalar sırasında tarladan toplanan ürünleri soyar ve ayıklar. Tipik bir Anadolu kadını temsilidir. Nine rolünü Fatma Ceylan canlandırmaktadır. Deli Ahmet. Filmin ilk dakikalarında çocukların dalga geçtiği bu kişiyi Deli Ahmet adıyla görürüz. Hikayeye ilk bölümden kısaca dahil olan Deli Ahmet'in çocuklarla beraber kendine güldüğü görülür. Daha sonra da sakin ve durgun bir yapıda kendisini görürüz. Kasabadan başka yere gidemeyecek olan Deli Ahmet rolünü Muzaffer Özdemir canlandırmaktadır. Öğretmen. Filmin ilk bölümünde yer alan okul sahnesinde kasabada öğretmenlik yapan bir kişi görülür. Sınıfta Asiye de vardır. Her şeyi rutin olarak karşılayan, soğuk kış gününde donuk bir karakter olarak gösterilir. Sınıftaki öğrencilere kitaptan metinler okutur. Öğretmen rolünü Latif Altıntaş canlandırmaktadır. İsmail. Sınıfta ders devam ederken karlı yolları aşarak geldiği için derse geç kalan öğrencidir. Üstü başı kardan sırılsıklam olmuş, sınıfa bu şekilde girmiştir. Filmin ilk bölümünde yer alan İsmail de kasaba hakkında izleyiciye çeşitli izlekler veren konumdadır.
İlerleyen günlerde başka filmlerde de bu incelemeleri görebilirsiniz. Destek olmak için Karakter Ağacı kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve videoya yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.